Maliye Bakanı Birikim Özgür, devlet harçlarının her yıl enflasyon oranındaki artışa göre yeniden düzenlenmesinin mutat bir uygulama olduğunu belirterek, 2015 yılında tüketici fiyatları endeksi %7.78 gerçekleşmesine karşın harçlara yapılan artışın %6 ile enflasyon oranının altında tutulduğunu belirtti. Harçlarla ilgili yazılı açıklama yapan Maliye Bakanı Birikim Özgür, çeşitli kesimlerin konuyla ilgili yaptığı açıklamalardan duyduğu rahatsızlığı dile getirdi. Özgür, eleştiriyi yapanların yapısal sorunların ortadan kaldırılmasına yönelik tek somut öneri sunmadan halkın duygularıyla oynayarak şov nitelikli açıklamalar yapmasının rahatsızlık verici olduğunu, siyasetin ekonomiye zarar vermemesi gerektiğini kaydetti. 2015 yılının ilk 6 ayında tüketici fiyat endeksinin %3.18, ikinci yarısında ise 4.60 oranında arttığını ve 2015'te yıllık tüketici fiyat endeksinin artışının %7.78 olduğunu kaydeden Özgür, hükümetimizin kamudan maaş çeken çalışan ve emeklilerin alım gücünü korumak amacıyla Ocak ayı maaşlarını %4.60 artışla vereceği kamuoyunun bilgisindedir. Son 6 ayda yapılan artışlarla kamu çalışan ve emeklilerinin maaşları ortalama %7.92 artmış olacaktır. Bu artışın 2016'da kamu maliyesi üzerinde oluşturacağı ilave yükse 150 milyon Türk lirasının üzerinde olacaktır. Her ülkede hükümetler her yılın başında kamu gelir gider dengelerini koruyabilmek için devletin sunduğu hizmetlerin harçlarını bir önceki yılın enflasyon oranına göre yeniden düzenler. Bizde de bu uygulama mutattır. Yani her yılın başında yapılan bir uygulamadır. Biz bu yıl ekonomideki daralmayı da göz önünde bulundurarak %7.78 enflasyon oranına rağmen harçlardaki düzenlemeyi %6, 6,5 düzeyinde tutmuş bulunmaktayız. Kamu kesimine ise ortalama enflasyon oranının üzerinde bir artış sağlamış bulunuyoruz ifadelerini kullandı. Maliye Bakanı Birikim Özgür, hükümetlerin bu uygulamayı yaparken enflasyon nedeniyle alım gücü düşen halkın, özellikle de özel sektör çalışanlarının haklı eleştirilerine maruz kaldıkları da bilinmektedir. Ancak eleştirilmemek için kamu maliyesinin açıklarının büyümesine sebep olacak popülist uygulamalara gidilmesinin çok daha büyük ekonomik krizlere sebep olacağını bilmek ve bir anlamda halkın tepkisine rağmen yine halkın esenliği için bunu göze almak devleti yönetenlerin sorumluluğu gereğidir dedi.